Mesela ete kemiğe büründü, Mahmut diye göründü. Bir diğer fitne değil mi? Algı nesil, algı, algı nasıl burada? Tam olarak?
Kendi Allah diyor diyorlar.
Hmm. Bunlar şeyhlerine tapıyor, bunlar böyle kafir, bunlar böyle müşrik, bunlar böyle zındık, işte bunlar mücessimeye, müşebbihe kayan sözler, bunlar ehli bidat falan. Algı, ay ehli bidat bile demiyor. Bunlar böyle kafir, bunlar böyle zındık. Yani peki olgu ne? Olayın aslı ne? Bu sözün orijinali kimin biliyor musunuz?
Yunus
Hazreti Yunus Emre'nin. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Yunus Emre'nin sözüdür aslında bu. Olgu da şudur. Takriben yirmi beş otuz sene önce birisi rüyasında buna benzer bir söylem görüyor. İşte hani ete kemiğe büründü, Mahmut diye göründü. O söze atfen. Bu da meşhur oluyor bu arada bu söz. Hani insanlar tarafından da duyulunca, o tarafın adamları tarafından da duyulunca bir anda meşhur oluyor, anladınız? Olay bundan ibarettir aslında. Yani e, bu şöyle bir şey mi? Hazreti Yunus Emre mesela bu sözü söyle, yani sözün orijinali kimin şu anda?
Yunus
Hazreti Yunus Emre'nin değil mi? Yani şöyle bir şey mi? Yunus Emre kafir, zındık işte öyle mi? Evliyaullah lan. Bir bak bakayım neymiş ne değilmiş. Yani şunu mu diyor? İşte çekilin lan, bundan sonra bana secde edeceksiniz. Hepiniz hadi bakayım doluşun. Böyle mi diyor? Çok basit, anlamak da zor değil bazı şeyleri yani. Ezan okunduğunda en ön safta görüyoruz. Koştur koştur gelmiş yani. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Evliyaullah da öyledir. Mahmud Efendi Hazretleri de öyledir. Evliyaullah her zaman öyledir zaten. Öyle olmasa zaten evliya olmaz, o da ayrı bir konu. Ya koştur koştur en ön safta görüyorsun. Çekilin lan bundan sonra bana tapıyorsunuz mu diyor. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeyleri anlamak çok zor değil ama algısal olarak bakacaksanız işimiz var. Sözün aslı Yunus Emre'nin aslında. Hazretin. Peki böyle şeyleri niye söyler Evliyaullah? Sevinçten bazen söylemeyeceği şeyleri de söyler ama onların söylediği şey bile ayetten hadisten delili var mıdır?
Vardır.
Hangi hadis-i şeriften geliyor? Hadis-i kutsidir bu arada. Bunların hepsi Buhari. Hani kıyıda köşede aramanıza gerek yok. Hatırlayın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Kulumun bana en çok yaklaştıran ameli farzlardır. Nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder. Öyle bir hale gelir ki benim muhabbetime erer. Biz ne diyoruz orada işte? Ermiş dediğimiz adamlar var ya, o nedir? Allah Resulü Hazretleri'nin muhabbetine ermiş kimsedir. Evliya oluyor. İşte o zaman ben onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı, bak, e, işiten gözü, işiten gözü, işiten kulağı olurum. Anladınız? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ya bak ne demek bu? Allah Resulü Hazretleri müce-, mücessime müşebbihe mi anlatıyor? Hayır, burada bir şey anlatıyor sana. Yani onlar benden habersiz iş yapmaz. Yani Hazreti Yunus Emre de aslında bu hadisi şerife atfen konuşuyor. Hani ete kemiğe büründü Yunus diye, ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm. Artık ben Allah Resulü Hazretlerinden ayrımız gayrımız yok demek istiyor. Yani Allah Resulü Hazretleri'nin muhabbetine erdiğinin haberini veriyor aslında. Anladın? Yoksa hani e, şey değil. Bundan sonra bana tapacaksınız değil. Ezan okundu mu en ön safta görürsün. Çok basit yani. Hazreti Yunus Emre'ye mi düşman olacağız? Alim ulemamızın hani hepsi ehl-i sünnet diye anlattı, evliya diye anlattı. Ona mı düşman olacağız peki? Algısal iş yaparsak işimiz var. Mevzu her zaman Müslüman hak batılın peşinde ol, olgunun peşinde olması lazım. Bilmem anlatabiliyor muyum? Mesela ben size şöyle söylesem siz bana ne dersiniz?
Hak Ömer'in diliyle konuşur dediğimde siz bana şöyle mi? O mücessime, o ne, ne diyorsun? Yani şöyle mi anlıyorsunuz anasını satayım? Bu kadar algınız kıtsa yani Allah Zülcelal böyle ruh gibi geliyor, Hazreti Ömer'in içine giriyor ve onun ağzından konuşuyor. Yani böyle filmlerde falan olur ya. Bunu anlıyorsanız zaten size diyeceğim hiçbir şey yok. Benden bir şey dinlemeyin zaten. Hani bu kadar algısı kötü bir anlayışınız kıtsa zaten ben bir şey demem size, anlatmam gerek yok. Ama bu böyle değil. Buradaki mevzu böyle değil. Bu bir mecaz olduğunu herkes cümle alem anlıyor zaten. Nereden geliyor peki? Hak Ömer'in diliyle konuşur dediğimde e, İbn Ömer Hazret, Abdullah İbn Ömer Hazretleri ne zaman ki diyor Allah şey Allah Allah Zülcelal yani Allah kitap Kur'an sünnet konusunda öyle söyleyeyim. İnsanlarla Ömer bir konuda ihtilafa düşse babası için söylüyor. Allah Zülcelal muhakkak ki Hazreti Ömer'in dediği gibi e, hüküm indirmiştir. Ne demek istediğini anladınız mı? Yani insanlarla Hazreti Ömer ihtilafa düşse Allah Zülcelal sürekli Hazreti Ömer'i destekleyecek şekilde ayet indirmiştir. E bu ne demek? İnna Allah cealel hakka ala lisani Ömer'e ve kalbi. Allah Zülcelal hakkı Ömer'in diline ve kalbine koymuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Neyini anlamadın? Tam olarak neyin hak Ömer'in diliyle konuşur dediğinde tam olarak neyin bu mücessime müşebbihe değil ki. Anla işte burada basit bir mecaz var yani. Bu her şeyi de zorlamayın lan. Müteşabih şekilde anlatıyoruz yani. Neyin ne olduğunu.